Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir video paylaşmak istedim. Bugün Muğla Fethiye'den günaydın diyorum. Hayırlı sabahlar herkese. Gezdiğim yerlerin videolarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım güzel videolar olur. İyi seyirler diliyorum hepinize. Karşıda orman. Çok güzel bir manzara var burada. Harika bir yerdeyiz. Şöyle yakınlaştıracağım. Evet. Karşıda Akdağlar. Begonviller çok güzel açmışlar maşallah. Çok güzeller. Şimdi kahvaltımıza geçiyoruz arkadaşlar.
Misin? Bir gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem alay edip güler misin? Yoksa sen de sever misin? Söylesem yüreğimde gözüm kalbim bir başka, sen de böyle sevsen.
Yedi. Yedi. Arkadaşlar e, hava çok sıcaktı bugün. Biraz akşamüstü serinledikten sonra e, ormana doğru biraz çıkıp yürüyelim dedik. Hala çok sıcak ama görüyorsunuz. Pars'ı da yanımıza aldık. O da bizden önce koşarak gidiyor. Sıcaktan her yer o kadar kurumuş ki.
Kapari. Bu mu? Kapari bu. Ne yapılıyor bundan abi? Abla bunun turşusu gibi şey yapıyorlar. Geçen sene Süreyya ablayla toplamış.
Orman yangınlarından dolayı hepimiz çok üzgünüz. Mümkünse elimizdeki camları yerlere atmamaya özen gösterelim. Gördüklerimizi de toparlayalım arkadaşlar. Bu güzelliği, bu doğayı katletmeyelim. Cırcır böceklerinin seslerini dinleteyim size. Ne kadar geliyor bilmiyorum ama.
Duyuyorsunuzdur inşallah. Her yer o kadar kurumuş ki.
Ondan sonra da beni çekemedim geçen sene.
Çöpleri buralara atmışlar, görüyorsunuz değil mi? Ne kadar yani yazık, günahtır. Bu güzel doğayı mahvediyorlar. İnsanlar bu kadar acımasız. Ormanın içine doğru girelim dedim.
Semra bana bak. Semra bana bak. Bir, iki, üç.
Her yer kuru. En ufak bir cam parçası bile yangın çıkmasına sebebiyet verebilir arkadaşlar. Ayaklarıma dikenler battı. Yola çıkayım ben de. Kanalda su kurumuş.
Var mı? Ay yok.
Kurbağaları yakalamaya çalışıyor.
Su arıyor.
Hayır, su aramıyor. Kurbağalar var, onları yakalamaya çalışıyor.
Hayır, hayır. Yer mi Nagiş? Kedi de icabı kediler yer.
Oynamak istiyor.
Gel sen de. Gel oğlum. Gel, gel. Abla gel.
Gün batımı.
Normalde buraya ilk Efe girdi. Ondan sonra Gökhan girdi. Efe de gördü. Ondan sonra şimdi suların içine atlıyor.
Ormanın derinliklerine doğru ilerliyoruz.
Semra içer misin? Allah
İçmeyeceğim.
Ay çok sıcak, kurban olayım, çok sıcak.
Böcekleri burada daha fazla var. Bu ağacın tepesine çıkmışlar herhalde.
Semra sessiz ol, şu sesi çekelim.
Buna mısır inciri de diyorlar. Hint inciri de diyorlar. Başka ismi var mı? Arkadaşlar varsa eğer biliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Burada bütün yol kenarlarında genellikle bu meyveden bulunuyor. Çok güzel. Şimdi Fethiye'ye gitmek için yola çıktık biz. Bugün Fethiye'nin pazarı varmış. Pazarda dolaşacağız arkadaşlar. Burada seralar var. Evet arkadaşlar, şu anda Fethiye'ye geldik. Bahriye Üçok Parkı'na gidiyoruz. Orada oturup biraz dinleneceğiz. Dinlendikten sonra pazar için yola çıkacağız. Evet, pazara geldik. Bakalım burada fiyatlar nasıl acaba? yüz elli lira üzüm.
Muz alalım mı? Evde iki üç tane var muz abla ya.
Muz elli lira. elli liraymış, hiçbir şey değil aslında. Evet.
Alayım mı? Alalım. Şey yap, ben ben de
Kolay gelsin. Salatalık yirmi lira, patlıcan otuz lira. Patlıcanlar çok güzel oluyor. Bunlar çok güzel oluyor.
Nagihan domates.
Semizotu, semizotu. Bahçede kendiliğinden çıkıyor bunlar.
Şöyle, şöyle.
Domates yirmi lira. Güzelmiş domates. Seçelim. On. Seç abla sen de.
kırk lira. Altında.
elli liralık yapsın.
Domates yeniyor değil mi? Görüşürüz. Yeniyor. Evet, biraz abla şu.
Seçin siz. otuz lira biber. Dolmalık biber otuz lira.
Ya bir gezelim mi? İyi mi? İyi ha.
Limon yüz elli lira. Limonata yapalım.
Olmuş mu? İstanbul'da ne kadar?
Aynı.
İstanbul'da da pahalı.
Aynı. Limonata yaparız. Evet, siz almaya devam edin. Ben şöyle biraz daha gezdireyim. Çok güzel sabunlar var. Otlar. Teyzeler zeytin yapmışlar. Zeytinleri var. Zeytinyağları.
Sıcakta dün daha bu sıra koparılmadı. Bunların büyüklüğüne bak. Ama bu Karadeniz lahanası böyle olur ki.
Kantaron.
Nagihan alalım.
Kantaron yağı yapalım diyorum. Alalım mı?
Yapalım ben, evet. Al götür onu.
Şifalı.
İstanbul'da yap.
Barbunya yetmiş lira.
Evet, evet, evet.
Güzel.
Al bunu.
Semra abla, amca sana çağırsın. Bak o benim nasibimmiş. Bir tane. Evet bak bir tane kalmış. Götür onu İstanbul'a yap sen. Zeytinyağı var mı evde?
Ejder meyvesi var. üç yüz lira, üç yüz lira.
O başka fasulye güzel değil.
Buradan maydanoz alalım. Evet. Fiyatlar bu şekilde. Sıcaktan insanlar burada meyve suyu alıyorlar. Pazardan alacaklarımızı aldık. Şimdi çıkıyoruz. Fazla gezmedik.
Nagihan taşıyamazsın. Ne oldu? Sen şuna hazır araba varken diyorum domates patatesin soğanını
Alalım.
Soğan da alalım.
Soğan, patates. Pazar çekimimiz şimdilik bu kadar arkadaşlar. Birazdan çıkacağız pazardan. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.
Hazır araba varken.